Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere SAR komutunu göstereceğim. SAR komutu nedir, amacı nedir onu inceleyelim. İlk olarak ben bu düzlemi seçip bu düzleme karşıdan baktığımda bu yüzey üzerinde çizim yapabiliyorum. Ama silindir gibi eğimli yüzeyler üzerinde ben çizim yapmak için bu yüzeyi önden bak dediğimde beni farklı bir düzlem üzerine yönlendirmektedir. SAR komutu bu yüzeyler üzerine çizim yapmamızı sağlamaktadır. Şimdi başlayalım. İlk olarak buradaki düzleme paralel yeni bir düzlem seçiyorum. Sağ düzlemimi seçtim. Sağ düzlemimi seçtikten sonra bu yüzey üzerinde olmayan yeni bir düzlem seçiyoruz. CTRL tuşuna basılı tutarak düzlemimi çekiyorum ve arasındaki değeri 40 olarak girelim ve tamam diyorum. Silindir yüzeyinde olmayan yeni bir düzlem elde ettik. Daha sonra bu düzleme karşıdan bakarak çizim yapalım. Buraya bir tane dörtgen çiziyorum. Üst kısma da bir tane daire çizelim. Tamam diyorum ve bu çizimimizi kapatıyoruz. Şimdi unsurlar penceresi içerisindeki SAR komutuma geliyorum. Burada çizimimizi seçmemizi istiyor. Ben buradaki çizimlerimi seçiyorum. Seçtikten sonra burada 3 farklı benim çizimim var. Bizim buradaki asıl SAR'ın amacı, örneğin biz burada bardak tasarladığımız zaman bu bardağın üzerine isim yazmak için bunu kullanabiliriz. Örneğin bir bardak tasarladık. Bu bardağı NAR Elektrik Elektronik diye yazmak istiyorum. Bunu bu şekilde seçerek yapabiliriz. 3 farklı yolu bulunmakta. Bir kabartarak, ikincisi söndürerek, üçüncüsü ise çizerek. SAR komutunu seçiyorum ve kaç milim kalınlığında kabartma yapmasını istiyorum. 5 olarak belirleyelim. Tamam dediğimizde şu düzlemimizi gizleyelim. 5 milim kalınlığında bir kabartma yapmış olduk. Tekrardan çizimimize gelelim. Tekrardan çizimimize geliyoruz. Bu sefer söndürmeyi seçiyorum. Tamam dediğimizde içeri doğru keserek bir söndürme işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Tekrardan çizimime geliyorum. Çizme komutunu seçip tamam dediğimizde bu sefer de çizme işlemini gerçekleştirmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.